Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası sayfa 273 ve 274 ile karşınızdayım. Sayfa test 6 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Px bir polinom olmak üzere P4x artı 3 eksi P3x artı 2 polinomu 35x kare artı mx artı n şeklinde verilmiş. Buna göre Px polinomunun baş katsayısı nedir? Şimdi ifademiz ikinci dereceden bir ifade olduğu için ben Px'i şöyle nitelesem. Ax kare artı bx artı c şeklinde nitelesem. Peki katsayım ne? Direkt x karenin başındaki katsayı olan a. Yani en yüksek dereceli terimin başındaki katsayı. O zaman biz ifademizi neye göre niteleyeceğiz? A'ya göre niteleyeceğiz. Buradaki değer olarak baş katsayıyı sorduğu için en yüksek dereceli terimler üzerinden ne yapacağım? İşlem yapacağım. Direkt ax kare üzerinden niteleme yapıyorum. Ax karede x gördüğüm yere 4x yazıyorum. A çarpı 4x'in neyi? Karesi. Eksi diyorum, daha sonra 3x'li ifade var. A çarpı bu sefer 3x'in karesi. Her ikisinde de baş katsayılar oluştu. Eşitlik ifadesinde polinomumun baş katsayısı nedir? 35x kareli terimdir. Direkt 35x kare olarak niteledim. Buradan 16ax kareden direkt değer olarak 9ax kareyi çıkarttım. Kime eşit oldu? 35 tane x kare eşit oldu. Hemen 16'dan 9'u çıkarttım. 7 tane ax kare değer olarak 35 x kareye eşit oldu. X kareleri sadeleştirdim. 7a değer olarak 35 ise her tarafı 7'ye böldüm. A değerim ne çıktı? 5. Polinomun baş katsayısı zaten a idi. A'yı da değer olarak 5 olarak Edirne şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Şekilde x artı 1 uzunluğundaki kibrit çöpleri ile eşkenar üçgen. Şurası x artı 1 ve x artı 2 ile kare elde edilmiştir. X artı 2 ile kareyi elde ettim. Karenin alanı px. Alan px, karenin alanı a kareydi. Yani kenarların neyini yazacağım? Çarpımını yazacağım. X artı 2 ile x artı 2'yi yazdım. Eşkenar üçgenin çevresi qx. Çevre de direkt uzunlukların toplamıydı. 3 tane ne gelecek? X artı 1 gelecek. 3 çarpı x artı 1 ile ifadeyi ne yaptım? Yazdım. Px polinomunun qx polinomu ile bölümünden elde edilen kalanı sormuş. Hemen şu px'i bir yazalım. X artı 2'nin karesi x kare birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi 4x olarak yazdım. Qx ifademizde 3'ü dağıttığımızda 3x artı 3 olarak ne yaptık? Niteledik. Şimdi ne yapacağım?
X kare artı 4x artı 4'ü kime böleceğim? Direkt 3x artı 3'e böleceğim. Şimdi ifadede direkt x kareyi elde etmek için ne ile çarpacağım? X bölü 3 ile çarpacağım. X bölü 3 ile 3x'i çarptım. X kare. X bölü 3 ile 3x'i çarptım. Artı ne geldi? X. İfadeleri çıkarttım şunları. X kareler ne yaptı? Birbirini götürdü. 4x'in x'i çıkarttım. 3x artı 4 olarak niteledim. 3x'e gelmesi için ifademin artı 1 ile ne yapıyorum? İfademi çarpıyorum. 3x artı ne geldi? 3 çıkarttım. Eksi eksi şunlar gitti. 4 eksi 3'ten kalanım ne geldi? 1. Zaten bize ne soruluyor? Direkt kalan soruluyor. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda. Evet, sorular birbirinden güzel gördüğünüz gibi. Üçüncü sorumuza geldim. Direkt polinomda p eksi 1 yani değeri yerine koyma sorulmuş. P eksi 1'i yazdım. Eksi 1'in neyi? 20. kuvveti. Eksi diyorum. Eksi 1'in 19. kuvveti. Artı eksi 1'in 18. kuvveti. Nereye kadar gidiyor? Eksi eksi 1'e kadar gidiyor. Şimdi eksi 1'in 21'in 20. kuvveti eksi 1 sayısının çift kuvveti artı bir değerdir 1'dir. Eksi 1'in 19. kuvveti eksi 1'dir. Eksi ile çarptım artı 1. Eksi 1'in 18. kuvveti artı 1 yine artı 1. Kaç tane sayı geliyor? En son eksi ile eksinin çarpımından artı 1. Derece 20 olduğu için 20 tane ne geldi? 1 geldi. İfadeyi 20 ile 1'i çarparsam değerim kime eşit olacak? 20'ye eşit olacak. Cevap nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Yine bakalım beraber. Px ve Qx polinomları eşitmiş ve A, B, C, D, E'yi soruyor. Şimdi ben A, B, C, D, E'yi nasıl elde ederim? Şurada A, B, C, D ve E'yi elde etmem için X gördüğüm yere neyi yazmam gerekiyor? 1'i. Bak şimdi Q1'i yazdım. Q1, X gördüğüm yere 1'i yazdım. A artı B artı C artı D artı ne geldi? E. Tamam. Burada sıkıntı yok. Polinomlar eşitse o zaman Px'te de X gördüğüm yere 1'i yazmam gerekiyor. Yazdım. 1 artı 1'in 4. kuvveti artı 1 eksi 2'nin 3. kuvveti artı 1 eksi 2'nin neyi geldi? Karesi. Şurası 2, 2 üzeri 4 artı şurası eksi 1'in neyi kübü artı direkt değer olarak şurası 3 arkadaşlar. 1 eksi 3'ten eksi 2'nin neyi geldi? Karesi olarak ifadeyi yazdım. 2 üzeri 4, 16, eksi 1'in kübü eksi 1, eksi 2'nin karesi de 4'tür. 16 artı 4, 20 eksi 1'den değerim 19 olarak nerede? C şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum dördüncü sorumuzda.
Beşinci sorumuza geldim. İfade olarak baktığımızda P2 verilmiş ve Q5 verilmiş. Muhtemelen değerlerden bir tanesini bulduğumuzda direkt ifade ne yapacak? Yerine oturacaktır. X eksi 3 ile bölümünden kalan istenmiş. X eksi 3'ü 0 eşitledim. X'im ne geldi? 3. Her yerde x gördüğüm yere 3 yazıyorum. Yazdım. 3 çarpı P 3 eksi 1 olarak niteledim. Artı 3 ile 2'yi topladım. 3 artı 2'den 5 çarpı Q 2 kere 3 6 eksi 1'den ne geldi? 5. Hemen P şurası 3 tane P2. P2 kaçmış? 4 artı 5 tane Q5. Q5'im de değer olarak nedir? 7'dir. 5 kere 7 35 artı 3 kere 4 12. 35 artı 12'den 47 olarak cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. Yukarıda tabloda verilen ifadelerden 3 tanesi baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir px polinomunun, geriye kalanlar ise baş katsayısı 24 olan 3. dereceden bir polinomdur. Şimdi o zaman direkt ifade olarak ne diyeceğim? 4. derecedense baş katsayısı 1 ise x'lerin katsayıları 1 olacak. Yani şu, şu ve şu olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Hemen o zaman ifade olarak px polinomunu oluşturalım. Px değer olarak x artı 3 çarpı x eksi 5 çarpı x kare eksi 4 olarak yazdım. Qx'e geliyorum. Diğerinde de Qx'te katsayıların baş katsayısı 24'müş. O zaman x'lerin başındaki sayıların çarpımı 24 olacak. 4 çarpı 3 12 çarpı 2 24. Bu da verdi. Qx'i de değer olarak 3x artı 1 çarpı ne diyorum? 4x eksi 1 çarpı 2x eksi 3 olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi ifadeleri tek tek bulalım. P1'e geldim. Px polinomunda x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 3 artı 1 4. Direkt 1 eksi 5 eksi 4. 1 eksi 4 ne geldi? Eksi 3 olarak yazdım. 4 kere 4 16 çarpı eksi 3 eksi ile 16'yı çarptım. Artı 48 olarak ne yaptık? Bulduk. Q1'e geliyorum. Q1'de x gördüğüm yere ne yazacağım? 1 yazacağım. Hemen ifademizi niteleyelim Q1 olarak. 3 kere 1 3 artı 1 4. 4 kere 1 4 eksi 1 direkt değer olarak 3. 2 eksi 3'ten ne geldi? Eksi 1. 4 kere 3 12. Eksi 1 ile çarptım. Eksi 12. P1 ile Q1'i topla diyor. 48 ile eksi 12'yi toplarsak değer 36 olarak nerede? 6. soruda C şıkkında karşımıza çıkar diyorum.
Geldim 7. sorumuza. Direkt Px <clears throat> affedersiniz. Px polinomu için 3. dereceden bir polinommuş. Baş katsayısı 1'miş. O zaman 1 çarpı x kare artı 2 ile kalansız bölünüyormuş ve x artı k gibi bir çarpanımız olsun ki 2 derece buradan 1 derece buradan gelsin. 3. dereceden bir ifade olsun. Katsayılar toplamı 18'miş. O zaman P1 değer olarak nedir? 18'dir yorumunu yapabiliriz. X gördüğüm yere 1'i yazdım. P1 18. 1'i yazdım. 1 artı 2'den 3 çarpı 1'i yazdım. Ne geldi? 1 artı K mı geldi? Şuradan böldüm. 6 1 artı K ise K'yı ne bulduk? 5 olarak bulduk. K'yı 5 olarak bulduktan sonra artık Px polinomumuz ne geldi? X kare artı 2 çarpı x artı ne olarak? 5 olarak yazdım. Şimdi buradan <clears throat> P5 soruluyor, affedersiniz. X gördüğüm yere 5'i yazıyorum. 5'in karesi 25 artı 2 27. 5 artı 5 10. 27 çarpı 10'dan P5 değerimiz kime eşit olacak? 270'e eşit olacak. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Polinomunun farklı iki kökü vardır. O zaman iki kök varsa iki durum olabilir. Ya şu k değer olarak 2 olabilir. Yani px'i şöyle yazalım. Direkt x eksi 2 çarpı x eksi 2 olarak yazarsak şöyle diyelim. X eksi 2 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 3. Buradan köklerden birisi 2'dir. Birisi direkt eksi 3'tür. Yani x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 3 geldi birinci değer. İkinci değer olarak px şöyle de olabilirdi. Direkt x eksi 2'yi aynen yazdım. X artı 3'e x artı 3 olurdu. Yani x artı 3 çarpı x artı 3'ten direkt x eksi 2 çarpı x artı 3'ün karesi şeklinde de ne yapabilirdik? Niteleyebilirdik. Tamam, bunu kurduktan sonra artık px polinomunun katsayılar toplamının, yani x gördüğün yere 1 yazdığında farklı değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Hemen P1'leri bulalım. P1 diyorum birinci polinom için. Şunu da yerine yazıyorum. 1 eksi 2 eksi 1'in karesinden 1. 1 artı 3'ten 4. 1 çarpı 4'ten ne geldi? 4. İkinci ifadeye baktım. P1 yine bu sefer ikinci polinomda yazıyorum. X eksi 2 yani eksi 1 çarpı 1 artı 3'ten 4'ün karesinden 1 ile 16'yı çarptım, eksi 1 ile eksi 16 geldi. Değerlerin çarpımı soruluyor. Eksi 16 ile 4'ü çarparsam eksi 64 olarak cevabı nerede? A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 8. sorumuzda.
9. sorumuza geldim. Px polinomu sabit bir polinom olmamak üzere. Bakın artılı değerleriyle eksili değerleri yazılmışsa eğer polinom bir çift polinomdur. Yani direkt Px eşittir a çarpı x üzeri 2n'dir. N sabit değilse o zaman n sıfırdan farklıdır. O zaman n'in en küçük değeri ne olacak? 1 olacak. Yani ifademiz a çarpı x kare şeklinde bir polinomu niteleyebiliriz. Buna göre diyor polinomun derecesi en az kaçtır? Zaten soruyu bulduk. Sorunun cevabında polinomun derecesi normalde eğer sabit polinom demeseydi 0. dereceden alacaktık. Sabit polinom demediği için olmayacağı için en az değer olarak ikinci dereceden bir polinomdur. <clears throat> Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz. Çünkü P1 ile P-1 değer olarak nedir? Aynıdır. Yine P6 ile P-6 aynıdır. Sebep gerekçe. Direkt negatif sayılarında pozitif sayılarında çift kuvvetleri değer olarak kesinlikle nedir? Pozitiftir yorumunu yapabiliriz 9. sorumuzda. 10. sorumuza geldim. Yine katsayıları A kümesinin elemanlarının tamamı kullanılarak oluşturulan bir Px polinomu için. Yani şunlar katsayı olacak. 4 tane terim varsa o zaman kesinlikle polinom 3. derecedendir. Bunu söyleyebilirim. P2'nin değeri en az kaçtır? O zaman direkt şöyle yazayım bakın. X küplü bir terim olacak. Bir tane x küp. Çünkü dereceleri yüksek olanların katsayılarını düşük olarak alırsak polinomumuzun derecesi ne yapar? Azalır. 2 tane x kare artı direkt değer olarak 3x artı 4 olarak yazsam. Hepsini pozitif olarak niteledim. Çünkü katsayılarda negatif eleman yok. O zaman P2 yazıyorum. 2'nin kübü 8 artı 2 çarpı 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 artı ne geldi? 4. 8, 8, 16, 6 daha 22 artı 4'ten P2 değer olarak ne geldi? 26 olarak ifadeyi ne yapmış olduk? Nitelemiş olduk. Zaten bize en az kaçtır soruyor. En az 26'dır yorumunu yapabiliriz. Cevabımız E şıkkındadır. M ve N asal sayı olmak üzere, tamam, sıkıntı yok. Polinomunun sabit terimi 21'dir. O zaman P0 21. Direkt değeri yerine yazdım. 0 yazdım, 0 yazdım. M çarpı N'den P0 değer olarak M çarpı N olarak geldi. Yani Mn değer olarak neymiş? 21'miş. O zaman iki tane asal sayı düşünüyorum. 7, 3, 3, 7 ikisi de olabilir. Herhangi bir değerde yazabiliriz.
Artık Px'i oluşturalım. Px x artı 3 çarpı x artı 7 olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Buna göre diyor polinomun katsayılar toplamı, yani x gördüğün yere neyi yaz diyor? 1'i yaz diyor. Yazdım 1'i. P1 değer olarak 1 artı 3'ten 4, 1 artı 7'den 8 geldi. 4 çarpı 8'den 32 olarak cevabı nerede? A şıkkında ne yapabilirsiniz? Niteleyebiliriz diyoruz 11. sorumuzda. 12. ve son sorumuza bakalım. Şekilde yapılacak olan yolun tasarımının bilgisayar ekranındaki görüntüsü verilmiştir. Dik koordinat sisteminde aktarılan yolun kenarları Px x küp. Bakın şurası ne? X küpün grafiği. Gördüğünüz gibi yılan şeklinde. Ve Qx de x eksi 2'nin küpü. Şurada x eksi 2'nin küpü olarak ne yapılmış? Nitelemiş. OB şurada B OB değer olarak x ekseni üzerinde, x ekseni üzerinde y'miz 0'dır. X'imiz x'tir. Direkt y ekseni üzerinde OC'de direkt x değer olarak 0, y'miz de nedir? Y'dir deriz. Şimdi bize sorulan OB bölü OC. O zaman ifadeyi önce bir OB uzunluğunu bulmak için, yani şunu sarıyla işaretleyeyim bakın. Şurayı bulmak için y gördüğüm yere 0, yani Qx'in kendisine neyi vereceğim? 0 vereceğim. 0 eşittir x eksi 2'nin kübü. O zaman burası 0'dır. X'imiz değer olarak nedir? 2'dir. O zaman şuradaki x'i ben veya OB uzunluğunu kaç olarak buldum? 2 olarak buldum. İkinci olarak OY uzunluğuna bakıyorum. OY uzunluğunda da bu sefer x0. Direkt o zaman Q0 bize neyi verir? Y'yi verir. Q0 diyorum. Direkt 0 eksi 2'nin kübünden değer nedir? Eksi 8'dir. O zaman şuradaki y değerimiz de ne gelecek? Eksi 8 gelecek. Şimdi OB'yi, şu OB, şu da OC'ye mutlak değerli oranla diyor veya uzunluk olarak da nitelemiş olabilir. Yüksek ihtimal uzunluktur. OB uzunluğu 2 birim. Direkt OC uzunluğu da uzunluk negatif olmaz arkadaşlar. 8 birimdir dersiniz. OB'nin OC oranı 2 bölü 8'den 1 bölü 4 olarak cevabımız nerede? E şıkkında ne yapar? Yine güzel bir şekilde karşımıza çıkar diyorum. Bir sonraki polinomların son testi olan direkt 8. testte 7. testte görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.